Erkeklere internetten alışveriş konusunda biraz üzülüyorum. Alacak bir şey bulamayınca böyle temizlik kiti, tamir kiti, mini cep İngiliz anahtarı. Olsun, olsun. Üzülmeyin, tamam mı? Size de çıkar, yeni şeyler çıkar. Siz de onlardan alırsınız. Kargolarım bittiği için ofisteki arkadaşlarımın kargolarına dalmış durumdayım. Batu bu ürünü evdeki kasalı bilgisayarının tüm detaylarını temizlemek için almış. Seni çok iyi anlıyorum Batu. Şöyle bir ürün. Bu kadarcık. Bir şey yapıyorlardı buna. Ay çocuğun şeyini kıracağım diye var ya aklım çıkıyor. Şöyle bir kapağımız var. Burada da klavye tuşlarını sökebileceğiniz bir parça var. Nokta değil. En az kullandığımı bari sökeyim. Ben hepsini kullanıyorum.
Liralık alıyorum ama nedense daha az gitmeye başladım.
Hayır, ben bunu yapamadım.
Batu bir şey yok, her şey sağlam, merak etme.
Şimdi asıl fırçaların olduğu kapağı açacak olursak. Hmm. Şu bildiğiniz zaten şu aralara, bezlerinde giremeyeceği yerlere hava üfleyebilirsiniz. Aa, e bu far fırçası. <laughs> Şöyle gözüme sürerim ben bunu ama neyse. Bu, bu bayağı güzel bir şey çünkü bu AirPods temizliyor. Bu bildiğiniz sünger. Aa, burada çok tatlı bir fırça var. <laughs> Sanki bir minyonun diş fırçası gibi. Aa, bu da bir kaş fırçası. Şöyle kaşlarımı taradım bununla. <laughs> Yani sırf şu ürünle kameramı temizleyeceğim diye şu kutuyu yanımda taşımam. İki fırça daha çıkıyor içinden. Bu da bir parfüm testeri. <laughs> Şuna sıktığınız ya da ekrana sıktığınız ve bunu temizlediğiniz parça. Burada da böyle sert kılları olan bir fırçası var. Hayır, hiçbir şey temizlemedi. Yok. yirmi biri bir arada derken ben sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz olsa bir daha sayacağım.
Bir daha söyleyeceğim.
Hadi bu da on sekiz. E on dokuz, yirmi, yirmi bir nerede? Pardon. Batucuğum çok teşekkür ediyorum bu ürünü inceleme fırsatını bize verdiğin için. Ama şöyle ufak bir yorumum olacak. Ben sana yarı fiyatına bunları mini makyaj fırçası setiyle de çözerdim. Bir dahaki alışverişinden önce bana ulaş.